Елять.
Komşumuz bize balık getirmiş.
Пелядь. Пелядь.
Nereye koyacağız? Geri çevirsen olmaz.
Но она такая соленая.
Ha, pişmiş gibi. Pişmiş bu.
Soğuk.
Это сейчас не пишем, да?
Да, да.
Кухня не надо.
Не надо, нет.
Bu дорогу как будет ненормально будет, да? Дорогу так ненормально.
Нормально будет, нормально.
<laughs> Ne diyor? Ben de burada bir şey olmaz diyorum, hiçbir şey olmaz diyor.
Нет, сегодня, сегодня.
<coughs> Bugün yiyor sadece.
Все, пиво, бир, бир,
Bugün yiyin. Bunu bir şöyle böyle havadar bir yerde nerede taşıyabiliriz?
бир,
Havadar. Ona koyabiliriz.
бир, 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 пиво, пиво.
Yağmur ya. Biz ne verebiliriz? Bira, bira. Bira. Pivo вместе, da?
Да, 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 да.
Ha.
Birayla götür diyor.
<coughs> Tamam abicim. Peki biz arkadaşa bir şey verelim ya.
Hadi bakalım.
Ne verebiliriz?
Ne? Sevgimizi verelim abi. Günaydın. Dünkü Çelyabinsk Makuşin sürüşünden sonra 450 kilometre civarında bir yol geldi. Çok soğuk hava. Ayrıca çok sert de rüzgar vardı. Yandan rüzgar aldık. Çok yordu bizi. Aşırı derecede yorulduk ve bayağı zorlandık diyebilirim. Şu otele geldik. Burası yan tarafı. Burada da böyle ziraat makineleri var. Bunlar hepsi devletinmiş. Burada güvenli bir ortamda motorlarımızı bıraktık. Akşam biraz erken yattık. Bugün de yine 450 kilometre, 460 kilometre civarında gideceğiz. 6,5-7 saat gösteriyor navigasyon. Abi de burada motorunu yükledi.
Günaydın.
Hemen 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 hazır gibiyiz. Rıza abi sosyal medyaya mı takılıyor yoksa rotaya mı takılıyor? Rotaya takılıyor herhalde. Rıza abi ne yapıyorsun? Omsk'u arıyoruz. Omsk. Hadi bakalım hep birlikte Omsk'a. Novosibirsk'e geldik. Buraya geldiğimizde yolda bir racing motorcu ışıklarla yanımıza geldi. Pek de sohbet olmadı aslında. Ünal abi önde, biz arkada giderken racing motorlu çocuk bir sokağa girdi. Ünal abi de peşinden girdi. Kaldığımız otelin önüne geldik. Çocuk da tam karşıya, şurası, şu Subaru'nun olduğu ev. Motoru oraya bıraktı. Biz tabii otelin bahçesine giremedik. O geldi. Otelin Otoparkının kapısını açtı bize. İçeriye girdik. Sonra bir daha yanımıza geldi. Ve çocuk servismiş. Yani motosiklet servisinde çalışıyor mu artık yoksa oranın sahibi mi? Tam orayı anlayamadık. Yarın telefonla konuşup burada da arabasının servisin, motosiklet servisinin arabası burada. Böyle güzel bir tesadüf oldu. Adı Daniel dediğim gibi. Bakalım yarın da buranın bayramı. Her yer kapalı olacak. Artık nasıl görüşürüz, ne yaparız? Yarın detayları paylaşırız. Bugün Omsk'tan Novosibirsk'e yola çıkıyoruz. Mesafe 650 kilometre. Hava şu anda çok sıcak. Motor aldık. Ünal abi, Ünal abi, Rıza abi.
Günaydın. Günaydın, günaydın.
Motorlarımızı yükledik. Ayvaz'a teşekkür ettik. Odamızı pırıl pırıl tertemiz bıraktık. Çöplerimizi attık. Ayvaz'a buradan da teşekkürler. Hadi bakalım gidiyoruz. Daniel bizi Novosibirsk'te bir motosiklet mağazasına getirdi.
Yes.
Lastik, kask, eldiven, motor yağı, zincir yağı, çantalar vesaire. Aklınıza ne geliyorsa motosikletle ilgili her şey var. Burada da bir bıldırcın var yine. Bıldırcınlar her yerde.
Efendim?
Bıldırcınlar her yerde Rıza abi. Kilitler, çeşitli aksesuarlar, her şey var gibi.
Telefon Telefon.
Novosibirsk burası.
We want to
Motorlarımızın yağ ve filtre değişimi yapılıyor.
Да, пизда цепи нахуй. Они ее перетянули все сальники.
Alex. Burası dükkan. Burası Novosibirsk'te insanlar kış aylarında arabaları donmasın diye böyle depolar var burada. Bayağı büyük bir alan. Burada gözünün alabildiği <laughs> her yer depo. Böyle bir çözüm bulmuşlar. Arabalarını kış aylarında çok soğuklarda, eksi 40'larda, 45'lerde buraları depolara bırakıyorlar. Bazıları depo olarak kullanılıyor. Bazıları hobi atölyesi yapmış. Bazıları da böyle motosiklet tamirleri yapıyorlar.
Birkaç tane Sor istersen.
Daniel bizi dolaştırıyor sağ olsun.
Вопрос сколько, и он убьет обе.
Молодцы, здорово, все, опускаем.
Novosibirsk'te
До конца песни никто, пожалуйста, не расходится ни от фонтана, ни от прохода с шариками.
hayvanat bahçesine geldik. Anlata anlata bitiremedi dün akşam Daniel ve babası Andre. <coughs>
До конца песни мы с вами ведем съемку, машем шариками, машем флажками.
Burası da hayvanat bahçesinin girişi şu anda.
Я вам помогу. На первое встанем, я подниму флажок, и вы все поднимете вместе со мной. На второе встанем, я подниму шарик, и шарики поднимут вместе со мной.
Çok kalabalık. Bugün de tatil burada.
Ну что, готовы? В небе нас будет снимать квадрокоптер. Если вдруг вы его увидите, можно прям ему махать вслед.
Мы поем, Россию сохрани. Боже, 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 Россию сохрани. В силе праведной наше спасение, только с ней воссияет страна. Мы в Россию великую веру.
Kayak, kayak.
Daniel'in garajına geldik. Burada 4 tane motor var.
Bu это машина?
Это отца.
Bir tane Hard Enduro herhalde bu.
Потом сюда там вечно там сумки вот тут у него.
Ha.
Тут, вот тут, так все.
Hepsinde de egzoz var abi.
Tamam, понял, понял. Bunlar şey, это маленький, большой
Türkiye'de bu egzozları satsan köşesin.
Да.
Тур glass надо, тур glass.
Naked, naked.
Bu şey, сколько cc?
Да, да.
Daniel aynı zamanda
Вот, Даня.
Сколько cc?
olimpiyatlara katılan madalyalı bir sporcu.
Эльбрус.
150.
150. Aa, bu 150 cc'ymiş ya.
Uzun, uzun atlama.
Это не Даня, это соревнование в честь там погибшего человека.
Olsun. Mala cc.
Oo, burada da Lenin'in bir bayrağı var.
Aa, tamam. Хорошо.
Это для леса.
Bu şey, şey ne diyorsun buna ya?
Bu şey ya, cross motor.
Cross motor.
Да, вообще хороший.
Enduro cross motor.
О, да это вообще как он, супер мото же.
O? O?
Можешь прокатиться?
Сколько лет motor?
Можешь.
Kayak takımları.
Нет, нет. Нет. Потому что не знаю, как быстро.
Ну и ладно, ты же умеешь.
Andre ve Daniel'in evine geldik arkada. Bu salak köpek de Oleg. Oleg. Gel. Gel lan gel buraya manyak. He? He? Ne güzel bir ev ya. Bahçe. Arka bahçe bu. Evin arka bahçesi. Oleg. Oleg.
Oleg. <laughs> Hadi Oleg, hadi. Gel buraya, gel, gel. Oleg. Hadi. Hadi. Getir. Getir.
Красивый, да?
<laughs> Getir, getir. Ay. Oleg. Oleg getir, ver. Gel buraya. Oleg. Gel, bırak.
Ha, fazla fotoğraf çekme bakayım diyor.
Yok yok, tamam tamam tamam.
Video ha.
Sinan, bunlar sana.
Tamam.
Arak yapıyor abi. Görüyor musun arakları? <laughs>
Tercüme edebilirim.
Andre.
Röportaj yapacaksan tercüme edebilirim. Ne soracaksın?
<laughs> Andre beni çekmeyin diyor.
Каждый год, сколько литр делаешь?
Немножко.
Какой немножко? Тон.
Немножко.
<laughs>
Немножко. Strong.
Почему так?
Allah Allah, çok enteresan.
Ne diyor?
Я тебе говорю, speak for you. Твои цепи пиздец.
Bir dakika.
Neden biliyor musunuz?
Neden?
Evet.
Ben söyleyeyim size.
Söyle.
Geçmişte başıma geldi böyle bir şey.
Неровно растянулось, неровно.
Neden? Neden o?
Şimdi bak.
Это big problem.
Söyle abi.
Zincir bazı yerlerde resmen şey yapıyor. O baklalar arasındaki boşluktan kaynaklanan bir şey bu.
Hı.
O baklalar çalışmıyor. Yani çapsal, dairesel hareket tamamlamıyor.
Very dangerous.
Evet.
Ondan kaynaklı.
Çok tehlikeli diyor bak.
Understand?
Evet, hemen.
Пойдем.
Motorlarımızın bakımını yaptığımız yer. Yağ değişti, filtre değişti. Aykut Rıza'nın motoru. Ben 4000 kilometre sonra değiştireceğim. Yanıma yedek filtre aldım. 4 litre yağ aldım. Burayı bugün sadece bizim için açtılar. Normalde Rusların bugün bayramıymış. Böyle bir iyilik, güzellik yapmış.